Erzurum'da kış mevsiminin kurak ve soğuk geçmesi nedeniyle bütün köy yollarının açık olduğu bildirildi. Erzurum kış tarihinde bir ilki yaşadı. Kar yağışı ve tipi nedeniyle önceki yıllarda kapanan köy yolları, kış mevsiminin kurak geçmesi ve İl Özel İdaresi ekiplerinin çalışması sonucu Erzurum tarihinde ilk kez Ocak ayında köy yolları kapanmadı. 270 bin kişinin yaşadığı 970 köyün yolları geçtiğimiz Cuma gününden bu yana açık bulunuyor. İl Kriz Merkezi tarafından yapılan açıklamada 28 Aralık 2012'den bu yana il genelindeki bütün köy yollarının açık bulunduğu belirtildi. Köy yollarının açık olması nedeniyle ilçelerdeki sosyoekonomik hayatın canlılık kazandığı ifade edildi. Öte yandan il merkezlerinde kar yağışının etkili olmaması nedeniyle ana caddeler ve ara sokaklarda buzlanmaların da önceki yıllara göre yok denecek kadar az olması dikkat çekiyor. Şehir merkezinde ana caddelerin kaldırımlarında yürüyenlerin buzlanma sonucu sık sık düşme kazaları ise geçen yıla göre yok denecek kadar azaldı.